Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok güzel bir tarif olan Kıbrıs tatlısı tarifi paylaşmak için buradayım. Sağ olsunlar annemle babam bana geçen hafta hamur yoğurma makinesi almışlar, göndermişler. Hem o makineyi denemiş oluruz hem de tarifimizi yapmış oluruz. Hazırsanız tarife geçiyorum.
Kıbrıs tatlısını ilk olarak şerbetini hazırlıyorum. 1,5 su bardağı şekere 2 su bardağı su ilave ediyorum. Ve 15-20 dakika kaynamaya alıyorum. Kıbrıs tatlı harcı için malzemeler. Öncelikle 2 tane yumurtayı güzelce çırpıyoruz. Evet, yumurtamızı güzelce çırptık. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Zaten üzerine şerbet koyacağımız için ben şekerini az kullanıyorum. Şimdi bir 10 dakikada böyle çırpacağız. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı hindistan cevizi ve 1 su bardağı kırılmış ceviz. 1 paket kabartma tozu. Şimdi hepsini beraber güzelce çırpıyoruz. Harcımızı güzelce çırptık. Şimdi borcamımızın altını güzelce yağlayıp borcamımızı alacağız. Evet, güzelce ben borcamımı spatula ile yaydım. Şimdi önceden ısıtılmış 160 derece 25-30 dakika kadar fırında pişireceğiz. Kekimiz pişerken biz de Kıbrıs tatlımızın kremasını yapacağız. Ben çok yoğun kremalı sevmediğim için yarım ölçekli yapacağım. Siz daha tam ölçü istiyorsanız bunun iki katını yapabilirsiniz. Yarım litre süt, yarım su bardağı nişasta ve 3 yemek kaşığı şeker.
Bunu güzelce karıştırdıktan sonra pişireceğiz. Piştikten sonra da bir paket krem şanti ilave edeceğiz. Ben şimdi bunu ocağa alıyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimiz pişti. Şimdi üzerine bir paket krem şanti ilave edeceğim. Kıbrıs tatlımızın kreması hazır. Şerbetimiz de pişti. Ben soğuması için kenara aldım. Kekimiz sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Daha sonra kekimiz soğuduktan sonra da kremayla buluşturacağız. Tatlımızın keki pişti. Şimdi sıcak tatlıya soğuyan şerbetimizi ilave ediyorum. Şerbeti çektikten sonra da kremasını ilave edeceğim. Soğuyan kekimize kremayı ilave ediyorum. Güzelce yayıyoruz. Üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Buzdolabında 2 saat soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımız buzdolabında güzelce dinlendi. Ben kestim, narla güzelce süsledim. Şimdi tabağa alıp tadına bakalım. Gördüğünüz gibi şerbetini çok güzel çekmiş. Deneyecek herkese afiyet olsun.